Haber, asılsız, asıllı birçok haber var.
Evet, evet.
Senin hakkında çıkan en asılsız, yani en yalan haber neydi?
Benimle alakalı o kadar çok <laughs> yaptılar ki benim de trollerim vardı bir süre.
Hı hı.
Ee, o troller, şimdi bana düşman olanlar bir de birbirlerine de e, kontak kurup hep beraber düşmanlık yapıyorlar. Ee, benimle alakalı uyuşturucudan e, annemle beraber e, hapse girdiğim haberi idi. E, çünkü şöyle, benim hayatım boyunca hiç ne benim ne annemin ne yaşamımın ne şeklimizin hiçbir ayıbımız olmadı. E, onlar benim ailemin düzeyini aşağıya indirerek, itibarsızlaştırarak beni kendi sınıflarına indirmeye çalışan bir düşman kitlesiydi bu.
Hı hı.
Bunlar benim zamanında arkadaşlık ettiğim, zamanında yardım ettiğim veyahut da ayrıldığım, ayrıldığım kişinin ailesi gibi bu tip kendilerini hep bende aşağıda gören. Halbuki ben onlara hiç öyle muamele etmedim. Ama ayrıldığımız zaman düşman olunca böyle bir iki tane gazete küpürü bulup aa işte bilmem ne Seren de şöyle yaptı.